Ömer Özel.
Ömer Bey, satışlarınız nasıldır ve vatandaşın alım gücü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vatandaşın alım gücü hakkında normal diye düşünüyoruz. Yılbaşı daha yeni yeni piyasalar hareketleniyor. Ama olumsuz hava koşulları bizi çok etkiliyor. Özellikle pazarın üstünün açık olması. Esnaf gerçekten çok şikayetçi. Yani bir an önce pazarın üstünün kapatılmasını istiyoruz. Yani seçim zamanında geliniyor, sözler veriliyor ama bu sözler tutulmuyor. Yani gerçekten pazarcı esnafı çok mağdur durumda. Yani gelen halk, alışverişe gelen insanlarımız da çok mağdur durumda kalıyor. Yani yerler falan hep görüyorsunuz su oluyor. İnsanlar zorlanıyor yani, yaşlı insanlar sonuçta. Yani gereğinin yapılmasını arz ediyoruz gerekli büyüklerimizden.
Otopark sıkıntınız var mı peki?
Yani gördüğünüz gibi otoparkla sıkıntısı var. Evet. Teşekkür ederim Ahmet abi. Bu şekilde.
Peki buradan devlet büyüklerimize nasıl seslenmek istersiniz?
Devlet büyüklerimize öncelikle ilk ki yani buranın görevlisi kimse yani gerçekten hani Nilüfer Belediyesi'ne bir an önce bu pazarın kapatılmasını istiyoruz yani. Üstünün kapatılmasını istiyoruz.